Herkese selamlar. Yeni bir fırsat ile karşınızdayız. 5 milyon 250 bin TL 3+1 bir yazlık tanıtacağız sizlere. Şahane de bir deniz manzaramız var. Hemen deniz manzarasını görelim. Daha önce çoğu kez bu siteden tanıtım yapmıştık. Çok fazla da satış yaptık bu sitede. Yine bir fırsat ile karşınızdayız. Normalde 6,5 milyon civarında fiyatları belirlenen evlerden bir tanesi 5 milyon 250 bin TL'den pazarlıklı şekilde satılacak. Onu tanıtacağız sizlere. Daha önce dediğim gibi çok talep oldu burada. Daha önceki satışlarımız daha da yüksek fiyatlardandı. Bizlere talepleriniz oluyordu. Daha düşük olursa işte fırsat olursa bizlere bildirin diye bu fırsat ile karşınızdayız. 5 milyon 250 bin TL, biraz da pazarlık yaparak bu eve sahip olabilirsiniz. Hemen bahçesini anlatayım sizlere. İki evin ortak bir bahçesi var ama buradan bölebilirsiniz. Bunun örnekleri var. Buradan böldüğünüzde sizin tarafınıza kalan bahçeyi dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Evimizin alt katında bir odanın olması da güzel bir avantaj. Buradan gelip evimizin içine geçiş yapabiliyoruz. Hemen onu da izah edeyim sizlere. Otoparkımız hemen üst kısımda. Otoparkınıza aracınızı bıraktığınızda şu karşıda gördüğünüz merdivenlerden aşağıya inip bu evimize gelebiliyoruz. Buranın hemen çıkışında merdiven inip çıkmadan da gelebileceğiniz bir yol var ama orada araç otoparkı yok. Orada da aracınızı park edemiyorsunuz. İsterseniz üst tarafa park edip aracınızı merdivenlerden gelip evin içerisine geçiş yapabiliyorsunuz. Hemen evin içine geçelim. Sıfır yapı bunlar, daha önce hiç kullanılmadı. Bütün özellikleriyle anlatacağız sizlere. Umarım beğenirsiniz. Fiyatı da gerçekten daire parasına. Yani şu an 4750, 5250, 5,5 civarında daire satışları gerçekleşiyor. Burası 3+1 bir villa. Hemen salon alanındayız. Salonu anlatayım sizlere. Yerlerde mermerlerimiz var. Ön cephesinde komple sürgülü bir kapımız var. Buradan deniz manzarasına sahibiz. Önünde de ufak bir balkon alanı var. İsterseniz bu balkonu biraz daha genişletebiliyorsunuz. Birkaç örneği var. Balkonu biraz daha genişletmişler. Sol tarafı bahçe olarak kullanıp buranın verandasını daha geniş hale getirenler var. Bitişik nizam bu yazlıklar. Hemen sağımızda başka bir yazlığımız da var. Arayı bu şekilde çim çitlerle çevirmişler. Yan tarafla çok da bir bağlantınız olmuyor. Salonunuzun içerisinde otururken de deniz manzarasını görebiliyorsunuz. Ufak bir mutfağımız var. L şeklinde dönen ahşap desenlerde bir mutfağımız var. Mutfakta kullanışlı. Çok büyük değil ama bu eve yetecek büyüklükte bir mutfak. Çekmecelerimiz sol tarafta. Burada ankastre setimizin yeri var. Burada bulaşık makinemizin yeri var. Lavabomuz, lavabonun üstünde de mutfakta kullanabileceğiniz alanlar mevcut. Bahçe alanını gören bir de penceremiz var.
Burada da bahçe alanını görebiliyoruz. Işık alması için, hava alması için güzel, geniş bir de penceremiz var. Bütün kapı pencerelerimizde otomatik panjurlarımız var. Bunları da düğme yardımıyla açıp kapatabiliyorsunuz. Salon alanımız yaklaşık 25-28 metre civarında. Önünde de güzel bir teras alanımız var. Site içerisinde bunu daha büyütenler de var. Yani cam balkonu kaldırıp pergole yapıp biraz daha salonu ön tarafa götürüp tamamen salon olarak kullanan villa sahipleri de var. Bu da bir alternatif olarak aklımızda kalsın. Hemen devam ediyoruz. Sol tarafta bir lavabomuz var. Kısaca lavaboyu gösterelim. Lavabomuzda da çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir alanımız var. Banyo dolabımız bu şekilde. Merdiven altı ufak bir lavabo alanı ama alt kat için gerekli. Onu da belirtelim ve bir odamız var. Yaklaşık 15-18 metre civarında alt katta yukarıya çıkıp inmeden burada kullanabileceğiniz bir odamız var. Bu da güzel bir avantaj. Sağlık problemi olan insanlar için oldukça ideal bir oda burası. Buradan da sürgülü bir kapıyla bahçe alanına çıkışımız mevcut. Buradan da dediğim gibi bahçe alanına çıkış yapıp inebiliyorsunuz. Odaların zeminlerinde laminant parkelerimiz var. Salonda ve koridorda da mermerlerimiz var. Basamaklarımız da gayet şık, gayet güzel ve çok dar da değil. Geniş merdivenlerimiz. Buradan hemen üst kata çıkalım. Üst katta iki odamız, banyomuz, ufak bir de balkonumuz mevcut. Şöyle yukarıya çıktıktan sonra merdiven boşluğunu bir gösterelim. Oldukça geniş bir merdiven boşluğumuz var. Merdivenlerimiz de ölçü olarak ideal ölçülerde, çok dar değil. O da bir avantaj ve hemen arka cephedeki odaya geçelim. Burası alt kattaki oda ölçüleriyle aynı. 15-18 metre civarında bir oda. Çift kişilik yatak çok rahat sığıyor. Bir de elbise dolabında sığıyor. Şöyle yatak başları içinde prizler yerleştirilmiş. Bu evlerin eşyalı hallerini de tanıttığımız için oradan çok net biliyorum ki çift kişilik yatak ve elbise dolabı için ideal bir ölçü. Alt kattaki odanın dışarıya çıkışı olan bir kapısı vardı. Buranın bir penceresi var. Bir Fransız balkonumuz var. Buradan da bahçe alanını görebiliyoruz. Buradan hemen devam edelim. Sol tarafta ufak bir balkonumuz var. Belki oturup bir çay kahve yudumlayabilirsiniz burada ama çok büyük bir yer değil. Daha çok çamaşırları serebileceğiniz bir alan burası. Buradan da bahçe alanını görebiliyoruz. Bugün hava çok açık değil. Biraz kapalı. Deniz çok net görünmüyor. Ama şahane bir manzarası var.
Onu belirtebilirim. Banyomuz bu şekilde. Oldukça büyük bir duş alanımız var. Banyo dolabımız, klozetimiz bu şekilde. Tavan yüksekliği de oldukça ideal, oldukça güzel. Buradan da hemen ön cephedeki deniz manzaralı odamıza gelelim. Buranın da Fransız bir balkonu var. Komple sürgülü bir penceremiz var. Sürgülü pencereden denizin mükemmel manzarasını görebiliyorsunuz. Dediğim gibi odaların zeminlerinde laminant parkeler var. Salonumuzda da mermerlerimiz vardı. Burası denizi gören odamız, iki odamız arka cepheye düşüyordu. Burası ön cephede ve salonumuz da ön cephede olduğu için salondan ve bu odadan kesintisiz manzarayı görebiliyoruz. Buradaki yerleşim de şu şekilde. Prizlerimiz hemen karşıya koyulmuş, yatak başları bu şekilde, yatak başları karşıya koyulacak. Yatağımız buraya yerleştirilecek. Karşı tarafa televizyonda koyabilirsiniz. Elbise dolabınızda yerleştirebilirsiniz ve buradan kesintisiz manzaraya sahip olabiliyorsunuz. Manzarada hem Akbük'ü görüyor hem Saplı Adayı, işte karşı taraftaki Ege Yıldızı'nın kıyılarına kadar her tarafı görebiliyoruz. Denize yaklaşık 2 kilometrelik bir mesafedeyiz. Aracınız yoksa bu mülk sizin için uygun değil. Açıkçası onu belirtmek istedim. 5 milyon 250 bin TL şu anki piyasada çok çok uygun bir fiyat. Ama aracınız yoksa bedavaya verseler uygun olmaz sizin için. Ya da araçla ilgili probleminiz yoksa, hani ben her türlü eve gelirim diyorsanız o şekilde ilgilenebilirsiniz burayla. Çünkü biraz yokuş olan bir yolumuz var. O yokuştan sonra buraya geliyoruz. İleriki süreçlerde yollarımızın yapımı tamamlandığında çok daha iyi bir lokasyonda, çok daha iyi bir durumda olacaktır. Ama şu anki şartlarda biraz yol sıkıntımız var. Aracınızla tabii ki rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Yürüyerek 2 kilometre yürüyebiliyorsanız ona bir itirazım yok. Ama araçla gelip gitmek daha mantıklı şu anki durumda. Fiyatımız piyasanın çok çok altında. Daire parasına diyebilirim 5 milyon 250 bin TL cüzi de bir pazarlığımız olacak. Toplam 40 tane villa var. Güzel bir havuzumuz var. Villaların hepsi de deniz manzaralı. Bizim tanıttığımız villada sizin de gördüğünüz şekilde kesintisiz deniz manzaralı. Böyle bir yatırım yapmak isterseniz, böyle bir yazlık sahibi olmak isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa onlarla ilgili de iletişime geçebilirsiniz. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.